Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Mekanedo olacağız. Arkadaşlar, bu benim en sevdiğim oyun. Arkadaşlar, ben Türk Oyuncu 50 hesabım var diyorum. E-postayı alamadığım için, aslında e-posta benim değildi. Bir şey için başkasının e-postasını, arkadaşımın e-postasını kullanıyordum. Boştaydı. Bir daha da şifresini unutup alamadığım için o hesabı bıraktım. O yüzden bu Türk Oyuncu artı 10 parantez içinde artı 15 kanalını açtım. Bunun bir de küçük halini de çıkartacağım. Yani direkt kanalıma girebilirsiniz. O da var. Türk Oyuncu Çocuk kanalını da açacağım. Bundan bakabilirsiniz. Boss bölümü varmış. Başlayalım. Arkadaşlar, karakterim bu benim, nasıl? Onlarda bekliyorum. Bakalım. Uf. Orada bir şey var. Karnında bir şey var. Karnında bir şey var. Fark ettiyseniz karnında bir enerji kaynağı var. Karnındaki enerji kaynağını patlatırsa belki kazanabilir. Evet. Bana 49 kaldı arkadaşlar. Yapabiliriz. Hadi öl. Bir daha gelmiş şuraya. Evet. Oo. Heh. Evet arkadaşlar, boss'u da yendik. Hem de tek de. Arkadaşlar, boss'u dün yendim ama size video olarak çekeyim diye kazanmadım. Hani geçmedim bile yani, orada yeni gördüm boss'u. Ve ay bölümümüze geçiyoruz. Ay yerine 16 28 Nereye gidiyoruz biz? Oho, ne olduğunu hiç anlamadım ama. Ne İngiliz açtı baba? Oğlum bu adam bende var ya. Bak. Bende var bu arkadaşlar. Bunlar bende var. Ama benim tek yere kalkana ihtiyacım var tek. Benim kalkana bak. Ben aldığım kalkan çok güçlü.
Zaten kalkanı ben ilk bölümden aldım. Ha, öyle abi. Arkadaşlar başka bölümlerimiz de gelecek. Onları da izlemeyi unutmayın. PUBG gelecek, bir sürü gelecek. Brawl Stars da bile gelecek. Burada her oyun var. Bu mobil oyunu serimiz. Teker teker mobil oyun oynuyoruz. Yorumlara istediğiniz mobil oyunları yazıp oynayalım. İster hepsi yorumlara yazın. Cyclone. Şimdi Cyclone'u da indirelim. Bu serimiz arkadaşlar mobil oyun serisi, PUBG serisi de gelecek. Brawl Stars serisi de gelecek. Hepsi gelecek. Yorumlara oynamak istediğiniz, yani oynatmak istediğiniz oyunlar yazabilirsiniz. Ve her gün gelecek videolar. Ice Demon. Oo, var mı lan? Yok. Öncelikle sen de gelmişsin. Ben <laughs> arkadaşlar FC Mobile bile gelecek. Siz sıkıntı etmeyin yani eski bölümdeki oyunlar bile gelecek. Minecraft gelir, bir sürü gelir arkadaşlar. Hiç merak etmeyin onu. Eski hesabıma girip bakabilirsiniz yani. Eski hesabımda hangi oyunlar var? Ve hangisini oynayabilirim? Söylerseniz ben de onları oynarım. Ne oldu lan? Evet geldim arkadaşlar. Geber lan. Şimdi isterseniz diğer mobil oyunumuza geçebiliriz. Diğer mobil oyunumuz kendimize bir gemi oluşturarak tüm diğer gemileri indirme oyunu. Yani öldürme oyunu. Şey var. Adam var. Adam adam. Lazım lazım. Hay ay Allah belanı versin. Anlamadım onu. Ben nereye gidiyorum? Heh.
Ha, vuralım ama alamam. Alırım da beraber biterim maç. Başka adam yok mu oğlum? Başka bir yerde adam yok mu oğlum? Tek burada mı var? Nerede? Ha bak burada varmış. Alalım mı? Yok. Allah her şeyde reklam olmuş lan. Heh adam. Oh. Bunu al. Adam bir sürü adam bulduk ha. Oho ho ho. Gel buraya. <laughs> Hayır. Tamam. En büyük tank bizim oldu herhalde. Evet, gemi oldu bizim oldu. Aa, boss varmış acaba, boss indirelim diyelim. Burada boss var. Boss mu lan bu? Ne boss bu? Bot çıktı. <laughs> Yok kolaydı. Buradaki askerleri de alalım. O bir sürü askerimiz oldu lan. Ha. Hiçbir yerde adam yok. Niye? Sadece boss mu çıkacak etrafa? Yeah. Bunları da alırım. Gemi çok saçma şekil aldı ama neyse bakalım. Evet. Gemi çok saçma şekil aldı ama neyse oyunumuza devam edelim. Oo. Bir sürü asker var. Oo, her yerde adam var lan. Çok iyi. Bazıları salarım ben. Bazılarını salarım. Yazık. Bazılarını salarım yazık. Ama artık bu kadar saldığımız yer gelin lan buraya. Bir. Gel.
Yeah. Boy. Ne oluyor lan? Ben reklamı tekrar atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Reklam atladım da yine boss geldi. Büyük boss geldi. Onu yenmek için biraz daha büyümemiz lazım. Bakın burada bir sürü asker var. Biraz güç tatlardan göstereyim size isterseniz. Burada buraya bir tane boss varmış. Onu almaya gidiyorum şu an, bakalım. Şunu alalım. Aa bak bu var. İşte boss bu. Yendik lan. Uhu ya reklamını hazırsanız yeni oynadık. Ve Süper Goal yerine Shocker gibi bir şey oyun açtı. Bizim karakterimiz şu Mbappe. Hayır. Lan hayır. Arkadaşlar bir de vlog videoları da gelecek. Yani dışarıda mahalle maçı yaptığımız bir sürü şey gelecek. İzlemeyi unutmayın.
Kardeşimle birlikte odada ödev yapıyormuş gibi davranıyor.
Reklam atları arkadaşlar, devam edelim. Atın orayı. Lan nasıl oldu? Ne oldu?
Kardeşimle birlikte odada ödev yapıyormuş gibi
Ve gene reklam atladım. Çok sinir bozucu reklam. Hemen de neymiş. Siz sıkılmayın. Eğer bir daha reklam çıkarsa vallahi ekran yumruk alırım.
Çizmesi gereken
Tamam, bunu da atladım. Bir daha reklam çıkarsa şurada. Hayır, hayır, reklam çıkacak. Bu yüzden reklam çıkmasını istemiyorum. Çok gıcık ediyor beni. Gol! Saplama ke. Ve bunu da atladım. Çok gıcık, sıkıldım artık reklamdan. Çok gıcık ediyor. Allah belanı. Devam. Devam. Al. Nasıl ya? Adam çıkar niye çıkar? Ya! Ve devam edelim. Saplama ki.
Yoksun bu kalbi yaksa.
Bir oyunumuza geçelim. Ve arkadaşlar yine oyunumuz kalmadığı için bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Görüşürüz.